Merhaba, bu bölümde konumuz bilgi ve iletişim teknolojilerinin bir alt başlığı olan üçüncü ve dördüncü sanayi devrimleridir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında başlayan üçüncü sanayi devriminin, e, diğer bir adı ise internet devrimidir. Hesap makinesi, yarı iletkenler, bilgisayar, telefon, televizyon ve, e, uydu anteni, otomasyon, internet, e, robotik bu dönemde ortaya çıkan önemli kavramlardır. Sanayileşme ve teknolojik gelişmeler dünya savaşlarından dolayı yavaşlamaya başlamıştır. Sanayinin tekrar gelişmeye devam etme süreci savaşların sonrasına denk gelmektedir. Mekanik elektrikte çalışan Z bir hesap makinelerinin üretilmesi, elektroniğin gelişmesi ve bilgisayarın icadı ile üretim otom-, otomatikleşmeye ve tedarik zincirlerini, e, küresel hale gelmesini sağlamıştır. Üretim aşamalarına, e, bilgisayar ve iletişim teknolojilerinin, e, dahil olması, e, daha küçük boyutlarda ve daha pratik ürünlerin toplum hayatına girmesini sağlamıştır. E, artık makineler sayesinde insanlar gücüne duyulan gereksinim azalmış ve, e, ve hatta ortadan kalkmıştır. Analog olarak kullanılan makineler sayısallaştırmaya başlamışlardır. Ee, ama örneğin televizyonlar analog yayınlardan sayısal ortama geçmiştir. Analog elektronik ve mekanik cihazlardan sayısal teknolojiye geçiş, özellikle küresel iletişim ve enerji olarak, e, enerji olmak üzere endüstrileri önemli ölçüde değiştirmiştir. Evet, şimdiki konu başlığımız ise, e, dördüncü sanayi devrimidir. Bu devrimin, e, diğer bir adı ise Endüstri dört nokta sıfırdır. E, Dünya Almanya'nın öncülüğünde geliştirilen, e, bu teknolojinin yakın bir geleceğin temeli olacağı düşüncesinde. Bu yüzden endüstrinin her alanında sektör temsilcileri Endüstri dört nokta sıfırı anlamaya, analiz etmeye ve bu yeni sanayi devriminin gereklerini hayata geçirmeye çalışmaktadır. Endüstri dört nokta sıfır akıllı üretimi, üretimi etkileyen ve, e, üretim yönetimini tetikleyen bütün çevresel birim ve süreçleri, e, kapsamına almaktadır.
Endüstri dört nokta sıfırın en önemli bileşeni insan kaynağıdır. İnsan sayesinde sektör bilim buluşması ve eşgüdümü gerçekleşir. Ancak bu alanda eğitimli insan kaynağının sınırlı olması Endüstri dört nokta sıfır için bir engel oluşturmaktadır. Bu yüzden her sektör kendi alanına yönelik Endüstri dört nokta sıfır teknoloji eğitimini almış insan kaynağını yaratmalıdır. Endüstri dört nokta sıfırdan en üst seviyede kazanım sağlamak için Endüstri dört nokta sıfırın getireceği süreçleri doğru bir şekilde yorumlamalıdır. Bu teknolojiye yönelik çalışmalarını ve yatırımlarını gerçekleştirmelidir bir sektör. Ve çalışanları tabii ki. Üçüncü sanayi devriminde geliştirilen bilişim teknolojileri üretimde teknolojik, elektronik ve bilişim sistemleri yani fabrika üretim sistemleri arasında otomasyonu sağlamıştır. Bu dönemde atılan temeller üzerine Endüstri dört nokta sıfır inşa edilmiştir. Endüstri dört nokta sıfırı anlamak için öncelikle temel kavramları tanımlamamızda fayda var. Evet, büyük veri analizi, sayısal nesnelerin interneti ve e, Big Data olarak anılan bu kısım var. Endüstri dört nokta sıfırın sayısallaştırılması, basit bir tanımla sayısallaştırmanın bir dijital iş daha geçiş süreci halidir. Sayısal ağ ortamlarında esnek uygulamalı üretimde anahtar konumundadır. Ee, Endüstri dört nokta sıfırın otomasyon sektöründe üretim prosesinin e, uyarlanma sürecidir. Ee, Büyük bir potansiyelin yanı sıra aşılması gereken zorlukları da beraberinde getiriyor. Bu zorlukların giderilmesi endüstrinin her alanda olduğu gibi eğitimi ve fiziki altyapıyı da gerekli kılmaktadır. Bir başka konu alt başlığımız ise nesnelerin internetidir. Nesnelerin interneti benzersiz bir şekilde adreslenebilmektedir. Şeylerin, nesnelerin kendi aralarında oluşturduğu dünya çapında yaygın bir ağ ve bu ağdaki nesnelerin belirli bir protokol birbirleriyle iletişim içinde olmaları şeklinde tanımlanabilir. Bu sistem yapay zeka ile desteklendiğinden dolayı sistem önceden elde ettiği bilgiler doğrultusunda vereceği hizmet ya da e, üreteceği ürün hakkında bir mantık dahilinde yorumda bulunup bir model çıkarabilmektedir.
Evet, e, bilgi iletişim teknolojilerinin e, teknolojileri başlığı altında yer alan üçüncü ve dördüncü sanayi devrimlerinin birinci bölümü ana hatlarıyla anlatılmaya çalıştım. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.